Arkadaşlar, Mayıs celbi ile alakalı bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Mayıs celbinin e, sevk işlemleri açıklandı. Bu sevk işlemlerine göre hangi grupta gideceksiniz eğer ne zaman sevk belgesiyle alakalı işlemlerinizi yapacağınız tarihler belli. Bunları hızlıca söylediğimiz zaman birinci grup Mayıs celbinin birinci grubu on dokuz yirmi yirmi bir Nisan'da, Mayıs celbinin ikinci grubu on sekiz on dokuz yirmi Mayıs'ta, üçüncü grubu da on dört on beş on altı Haziran'da sevk işlemlerini al-, yapıp sevk belgesini alacak. Yani sülüs kağıdını alacaksınız. Sülüs kağıdını aldıktan sonra herhangi bir, e, tecil işlemi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde tecil işlemi yapacaksanız veya, e, erteletmeyi düşünüyorsanız başka yollarla, işte okul kaydıdır vesaire, bu, bu tarz yollarla zaten, e, askerliği erteleyebilirsiniz. Sülüs kağıdınızı almadan yapmanız gerekiyor. Bu önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Sülüs kağıdınızı o bilgisayardan çıktısını alıyor, aldıysanız, e, geri dönüşü yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi, e, gelen birkaç soruya baktığımız zaman durum güncellemeleriyle alakalı, tarihlerle alakalı, Mayıs celbiyle alakalı sorular geliyor. Şimdi bu tarihler arkadaşlar her celp döneminde yaşadığımız bir sıkıntı. Yani şu anda Şubat celbinin üçüncü grubu gitmedi. Mayıs celbiyle gidecek arkadaşlarımız daha heyecan telaş yapmanıza gerek yok. Ee, daha erken o işler için. Öncelikle bir Şubat celbinin üçüncü grubu gitsin. Mayıs celbinin sonra Mayıs celbi Nisan'ın on beşi gibi açıklanır. on beşine kadar bekleyin. En az on beşine kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani on beş on altı Nisan gibi artık net tarihlerin kimin birinci grup, kimin ikinci grup, kimin üçüncü grup gideceği belli olacak. Her zaman karşımıza çıkan bir şey. Bütün celp dönemlerinden on beş gün önce artık son durum güncellemesi yapılır ve, e, kimin hangi grupta gideceği netleşmiş olur. Bu tarz çok soru geliyor. Abi işte benim tarihim değişti, öteki yazıyor benim tarihim değişmedi. Arkadaşlar daha çok değişir. Bu derenin altından daha çok su akar. E, T S K kendiyle alakalı önünü de açmak için durum güncellemeleri yapıyor. Bu durum güncellemelerin en sonuncusu dediğim gibi on beş Nisan, on altı Nisan civarı olacaktır. Bununla alakalı zaten, e, durum güncellemesinin son aşaması, e, on beşinde falan olsa on dokuz, yirmi, yirmi bir Nisan'da da zaten sevk işlemlerinizi yapıp yaklaşık sekiz dokuz gün sonra ilk grup, birinci grup askere katılacak. Birinci grup şimdi arkadaşlar kimler gidecek birinci grupta? Öncelikle geçen sene, e, Nisan ayında, yani Mayıs celbine giden, Nisan'ın son haftası gidiliyor çünkü. Mayıs celbine giden yedek subay, yedek astsubaylar herhangi bir iç alım olmazsa terhis olacaklar. Öncelikle birinci grupla yedek, onların yerine yedek subay, yedek astsubaylar gidecek. Tabii bunların yanında er askerlerimiz de var, er erbaşlar. E, bunlar da tabii ki de terhis olacaklar. altı aylık görevlerini tamamlayıp. O yüzden hem er hem de yedek subay, yedek astsubaylar birinci grupla birlikte katılışını yapacak arkadaşlar. Bununla alakalı zaten bilgilendirmeler devam edecek kanalımda.
İkinci grupta sadece er olarak gidecek arkadaşlarımız gidecek. Üçüncü grupta aynı ikinci grup gibi er olarak gidecek arkadaşlarımız gidecek. Yani on beş Nisan'da açıklanan tarihlerde eğer birinci gruba düştüyseniz yedek subay, yedek astsubay olma ihtimaliniz artar. İkinci grup ve üçüncü gruba düştüyseniz de zaten şansınız kalmadı diyebiliriz. Birinci grup çıktı diyelim. Birinci grup garanti mi gitmeniz ya da yedek subay, yedek astsubay değil. Ee, er de gitme şansınız var ama şöyle düşünün, atıyorum ikinci gruba, üçüncü gruba düşen adamların sayısını da göz önünde bulundurduğumuz zaman artık yarışacağınız kişi sayısı çok azalıyor. Atıyorum işte yüz kişiden yetmiş tanesi yedek subay, yedek astsubay, otuz tanesi er, erbaş olarak e, tayin olacağını düşünün. O tarz yani şu an atıyorum tabii ki de sayı olarak. Öyle düşünün. Bayağı bir kişinin gittiğini düşünün. İkinci gruba, üçüncü gruba. Birinci grup tek başına kaldınız. Birinci gruptaki arkadaşlarınızla yarışacaksınız yedek subay, yedek astsubay olmanız için. Kanalımda yedek subay, yedek astsubay seçilme ile alakalı bilgilendirmeleri yapıyorum. Bilgilendirme videolarım var. Yedek subay, yedek astsubay seçilirken öncelikle eğitim, öğretim hayatınıza bakılır. Daha sonra yaşı tabii öneme veriyorlar. Yaşı büyük olan alınır diyor yönetmelikte arkadaşlar. Dil önemli, dili olan, yani her şeyiniz eşit. Adamın mesela İngilizce sertifikası var. O senden bir tık daha önde diyebiliriz. Bu şekilde kanalımda mevcut. İlerleyen zamanlarda yine bu bilgilendirmeleri yapacağım. Yedek subay, yedek astsubay seç-, seçilme kriterleri diye. E, takipte abone olursanız, takipte kalırsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu yönde bilgilendirmeler devam edecek. Şimdi Mayıs celbi ile alakalı e, konuşmak için biraz erken. Çünkü e, yaklaşık bir on beş yirmi gün daha erken diyebiliriz arkadaşlar. Durum güncelleme olacaktır. Güncellemeler olacaktır. Yine yorumlara yazacaksınız. Abi şuydu, işte şu tarihte bu tarih oldu. Sonra sabah kalktım yine değişmiş. Bunlar oluyor. Her celp olduğu gibi yine Mayıs celbinde de olacaktır arkadaşlar. Bunlarla alakalı kafanızı sık, canınızı sıkmayın, kafanızı yormayın arkadaşlar. Ee, her celp karşılaştığımız durumlardan bir tanesi oluyor. Şimdi önümüzdeki süreçte e, askeri alımlardan bahsediyorum arkadaşlar. Subay alımlarıyla alakalı jandarma astsubay alımı ilanının gelmesini bekliyorum önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Jandarma uzman çavuş alımları da yıl içinde olacaktır. Bu seneki K P S S'ye çalışmayı unutmayın. Bu seneki K P S S önemli çünkü iki bin yirmi iki bin yirmi bir K P S S'si e, yapıldıktan sonra iki bin yirmi iki bin yirmi bir K P S S'si ile alım olacak diyebiliriz artık. iki bin on dokuz K P S S'sinin bir önemi kalmıyor arkadaşlar. O yüzden e, K P S S sınavlarını başvurmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu sınavları kaçırırsanız gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Puanınız yeterli değilse. Alımlar tabii ki de devam edecek. Özellikle jandarmanın içinde subay alımı var şu an. Sahil güvenlik jandarma subay alıyor. Onunla alakalı kanalımda videoyu bulabilirsiniz. Ee, devamında astsubay alımı, ondan sonra da uzman çavuş alımı ile alakalı bilgilendirmeleri yapacağım. İl-, bekliyorum. Yakında gelecektir ilanlar. Daha sonra e, sahil güvenlik subay, astsubay, uzman çavuş alımlarına devam eder. Sahil güvenlikte askerlik yapmanız gerekiyor.
E, sahil güvenlikte uzman çavuş olmanız için arkadaşlar o kural değişmezse eğer yine bilgilendirmeyi buradan yaparız diyebilirim. Mayıs celbi güncellemeleriyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafanızı yoracak bir şey yok. E, tabii ki de şu an herkes telaşta. Ben acaba yedek subay, yedek asubay gider miyim? Gerçekten yedek subay, yedek asubay gitmek güzel. Çünkü getirisi var. Tamam. Ne kadar da e, bu şanlı üniformaları giymek istesek, istesek de hepimiz e, bir kısım atıyorum işte er olanlar aylık yüz lira alırken yedek subay, yedek asubaylar aylık yedi sekiz bin lira maaş alıyorlar. O yüzden herkes yedek subay, yedek asubaylığa başvuruyor. Ama Mayıs celbi ile alakalı e, başvuru sayılarının Şubat ve Kasım'a göre az olduğunu dile getirmiştim diğer videomda. Ve dört kişiden bir tanesinin yedek subay, yedek asubay seçileceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Ağustos celbi de Mayıs celbi gibi düşük başvuru olan bir aydır ve yine dört kişiden bir tanesi yedek subay, yedek asubay olabilir diyebilirim. Ondan ge- sonra gelecek Kasım celbi çok yoğun başvuruya sebep olur. Bu e, yıllardır böyle on yıldır yirmi yıldır Kasım celbi en çok başvuru olan celptir. Çünkü diplomasını alanlar Ağustos'u kaçırıyorlar, Kasım'a kalıyorlar. Bunlarla alakalı tabii ki de bir şişme, yoğunlaşma oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bilgilendirmelere devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, like atmayı, yani beğeni tuşuna basmayı ve yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Ee, yorumlara bakıp da en çok merak ettiğiniz konularla alakalı videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, yorumlara cevap verme konusunda bir sıkıntım var çünkü çok ilgilenemiyorum. Çünkü e, sonuçta benim de bir işim var ve işi, işimi yapıyorum. Videoyu paylaşmak için akşamı bekliyorum. O yüzden yüzlerce binlerce yorum var. Onunla alakalı yorumlara bakıyorum ama cevap verme konusunda şu an arkadaşlar e, vaktim yok diyebilirim. Yorumlarda tabii ki de Mayıs celbi ile alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görüp bu bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi kanala abone olup e, bu tarz videoların devamı için bilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.